Efendim, Milli Düşünce Merkezi'nden herkese merhabalar. Burada, bu stüdyoda Türkiye'nin gündemini sürekli değerlendiriyoruz. Fakat bugün için özel bir yayınımız ve özel bir konuğumuz var. Ülkenin boğucu gündeminden bugün biraz uzaklaşalım ve keyifli bir seyahate gidelim istiyoruz. İnşaat mühendisi Nail Altay bugün bizimle birlikte. Kendisinin Ural Altay bölgesinde bir seyahati oldu. Bu seyahati bize sohbetlerimizde anlattığı zaman çok keyif aldık. Sizinle de bu sohbeti paylaşmak istiyoruz. Nail abi hoş geldin. Stüdyomuzda seni ağırlamak bizi mutlu ediyor.
Hoş bulduk.
Bize bu seyahatini bir anlatır mısın? Notlarını, orada yaşadıklarını, anılarını, bunu bizimle de bir paylaşır mısın?
İlk önce Milli Düşünce Merkezi'nin izleyicilerine saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Her Türk gencinin hayalinde geçen, hayalinde yaşattığı ülkeleri, coğrafyayı dolaştım. Bu dolaştığım yerlerde kısa bir seyahatte edindiğim izlenimleri, anılarımı anlatma fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz yarı amatör bir grupla, yarı amatör bir turla bir seyahat düzenledik. Bu seyahat İdil Ural bölgesine 22 Temmuz'da başladı. 9 gün sürdü. Gittiğimiz yer Altın Orda Devleti'nin başkenti Kazan. İlk önce oraya uçtuk. Burası Altın Orda Devleti'nin yönetim merkezi. Buranın çeşitli kahramanları, anıları var, camileri var, eski camileri var. Kazan, İdil Nehri üzerinde, kenarlarında çok güzel bir kent. Burası iki kültürün birleştiği ve ayrıldığı nokta. Yani Slav kültürüyle Türk kültürünün karşılaştığı, ayrıldığı ve birleştiği yer. Burada büyük kale var. Kalenin etrafında içinde eski cami var. Onun yıkıntıları var. Yıkılmış o. Minaresi şimdi Süyünbike Kulesi diyorlar. O günlerden kalan tek önemli yapı duruyor. Cumhurbaşkanlığı Sarayı diyorlar buraya. Kremlin Sarayı diğer adı da. Her ne kadar Cumhurbaşkanlığı Sarayı diyorlarsa artık Cumhurbaşkanlığı diye bir şey söz konusu değil. Öyle bir görevli yok. Federasyonun tayin ettiği aşağı yukarı yönetici yönetiyor orayı. Burada en önemli kişilik Süyünbike isimli Hatun Han, bir hanım. Onun ismine yapılmış cami ve onun kulesi duruyor. Birçok halk kahramanı var. Halk kahramanlarını çok ön plana çıkarıyorlar. Her yerde halk kahramanları adına yapılmış heykeller, büstler var. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında kahramanlık gösteren insanların, Türklerin, Kırımlıların anıtları var. Bunları özellikle yapıyorlar. Daha sonra çok güzel bir kent bu Kazan. Tertemiz, pırıl pırıl. İdil Nehri, biz İdil diyoruz, Ruslar Volga diyor. İdil Nehri Anadolu'da yaşayıp dünyanın çok bir tarafını Amerika dahil görmüş bir insan için İdil Nehri'nin Anadolu'da olmadığını En güzel nehirlerimiz Kızılırmak'tan, Fırat'tan filan çok çok daha büyük ve çok çaplı bir nehir olduğunu, güzel bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Kazan çok kilit bir nokta. Kazan'ı almak için çok uğraşmışlar. Çirkin İvan defalarca Kazan Kalesi'ni kuşatmış, bir türlü alamamış. En sonunda Svizyanskiski diye bir ada var. Şeye yakın, 40 kilometre falan yakın Kazan'a. İdil'in ortasında bir ada var. Bu adaya sonbaharda giderken bir yol yapmış, dolgu yapmış. Ordusunun ağırlıklarını ve önemli bir miktar askerini orada bırakarak kışını geçirmeye Moskova'ya dönmüş. Tabii ki bir dahaki döndüğünde, yaz ayı, bahar ayı geldiğinde yorgun olmayan, büyük bir ağırlığını sırtında getirmemiş bir orduyla geldiği için maalesef Kazan'ı almış. Çirkin İvan'ın Kazan almasından sonra Ruslar tam 100 yıl içerisinde Vladivostok tarafı, Sibirya'nın sonu, okyanusun başına, Japonya'nın karşısına kadar 100 yılda gitmişler. Yani oradaki stratejide, oradaki o günkü Anadolu'daki devlet yöneticileri dikkat etmemişler, görmemişler veya bilememişler. Kazan düşünce bütün Türklerin tarihi topraklarını Ruslar 100 sene içerisinde işgal etmişler. Bu ada değişik bir yer. Çok insanı hüzünlendiriyor. Buradan Çuvaşistan'ın başkenti Şubaşkar'a gittik. Burası Subaşı demek. Burası da çok güzel bir şehir. Muazzam bir Umay Hatun, Umay Ana heykeli yapmışlar. Çok devasa bir heykel. Elini böyle açmış duruyor. Efendim, Türklüğün harman olduğu yer gibi bir yer. Umay Ana hepimizi davet ediyor. Gök Tanrı İnanç Merkezi diye bir yere gittik. Bir sanatoryumun yakınında. Burada yubalar denen ahşap ağaçlara oyulmuş totemler falan yapmışlar. Orada bir grup, bir doçent bey yapıyor onları. Onları da gördük. Buradan da Antik Bulgar şehrine gittik. Buraya yerleşen ilk Türkler Bulgarlar. İlk Müslüman olan da bunlar. Karahanlılardan daha önce Müslüman olmuşlar. Daha sonra üçe bölünüp dağılmışlar. O ayrı bir hadise. Bir kısmı Tuna tarafına gitmiş, bir kısmı Kafkasya kadar gitmiş. Diğerleri de orada kalmışlar. Başkurdistan'ın gittik ufak kentine. Oraya giderken bir gün önce Sterlitamak diye bir yerde bir sanatoryumu ziyaret ettik. Bir gün kaldık. Bu sanatoryum kımız içerek, kımızla birçok hastalığı, birçok dermansızlığa derman oluyor. Yakınlarında at çiftlikleri var. O at çiftliklerden gelen kımızları soğuk odalarda bekletiyorlar ve doktor nezaretinde hangi hastalığa ne kadar, hangi saatte kımız içecekse kımız ikram ediliyor. Bize de kımız ikram ettiler. Çok güzel bir yerleşim yeriydi. Atalardan kalma. O da aklımızda kalan en güzel yerlerden biri.
Beğendin mi peki abi kırmızı? Yani lezzetli miydi?
Kımız bizim kefirle eşkimiş ayranla yakın bir tadı var. Gayet lezzetli bir içecek. Öyle zaten dolu dolu sürahilerle falan vermiyorlar. Bardaklarla Miktar olarak her hastalığa ne kadar veriyor, hangi saat veriyorsa onların bir düzeni var.
Tadımlık işte.
Biz de ona olduk. Daha sonra Başkurdistan'da Işınbey şehrine gittik. Orada 1950'li yıllarda ilk petrol kuyusu açılmış. Benim mesleğim ve eski çalıştığım, emekli olduğum yer itibariyle petrol ve doğalgaza ilgili bilgim gereği orayı da çok ilginç buldum. Bu arada bu yaptığımız otobüsle yaptığımız seyahatteki gördüğümüz yerlerin tamamına yakınında, etrafında, civarında çokça petrol kuyusu var. Önemli bir petrol üretim yeri, bölgesi gördüğümüz yerler. Yaptıkları çalışmalardan gördüğümde tecrübemle söylüyorum. Herhalde büyük ihtimalle o civarda petrol üretimini iki misline çıkarıyorlar. Çünkü petrolü naklettikleri merkezlerini, naklettikleri boruların yanına ikinci bir boru döşüyorlar. Bunu gözlemledim. Buradan Alimbatov köyüne gittik. Bu Alimbatov köyü Sultan Galiyev'in köyü. Burada bir aileye misafir olduk. Bizi oranın yöresel yemekleriyle, işte börekleriyle falan ikram ettiler. Balları meşhur. Sultan Galiyev'in arkadaşlar anne tarafından veya baba tarafından hiç kimseyi koymamışlar. Yani Sultan Galiyev'in işte teyzesinin oğlunun oğluyum, bunun oğluyum diyebilen yok. Halasının oğlunun bilmem kimiyim, teyzesinin oğlu kızının bilmem kimiyim diyen hiç kimse yok. Yani Sultan Galiyev ana tarafı ve baba tarafını tamamen Ruslar yok etmişler. Çok büyük bir gaddarlık tabii. O köyde bizi gayet güzel ağırladılar. Genelde İdil Ural bölgesinde köyler genelde Türk kökenli insanlar yaşıyor. Şehirlerdeki Türk kökenli insanların sayısı nispeten daha az. Ama köylerde, kırsal alanda Türk kökenli nüfus açık ve net şekilde hakim. Çoğunlukla yani. Daha sonra Közen köyüne gittik. Közen köyü Zeki Velidi Togan'ın köyü. Çok güzel bir köy. Orada Zeki Velidi Togan'ın ailesine ait ev bir müze ev haline getirilmiş. Müzenin içinde Zeki Velidi Togan'ın bal mumundan yapılmış bir heykeli var. Orada resimler çektirdik. Gittiğimiz her yerde küçük yer, büyük yer, köy fark etmez. Her yerde mutlaka müze var. Müzede oradaki halk kahramanlarının ön plana çıkarılması var. İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerinin resimlerini mutlaka asmışlar, saygı gösteriyorlar. Geçmişe dönük, atalarına dönük şeyleri de programlı şekilde Rusların yok etmeye veya unutturmaya uğraştıklarını da görüyoruz. Ufa'da yine bir halk kahramanı olan Salavat Yulayev'in çok muhteşem bir at sırtında bir heykeli var. Milli müzeler var. Bu milli müzelerde o bölgedeki yaşayan Türklerin aynen Anadolu'da yaşadıkken, göçebe hayatını yaşarken, yarı yarı göçebe hayatını yaşarken kullandıkları oba dediğimiz çadırlar, keçe çadırlar, aletler, edevatlar aynen bizi yansıtıyor. Yani Anadolu'daki Türkleri gezip gördüğümüz yerdeki Türkleri yansıtıyor. Soy beraberliğimiz çok net. Geçmiş dönemlerde yapılmış kilimler, halılar, desenler bizim köylerimizde, kentlerimizde, her birimizin evinde atamızdan kalan Anneannemizin, babaannemizin hediye ettiği bir kilim vesaire gibi şeyler de görüyoruz. Ufa'da tabii şey var, Akidil Nehri var. Akidil. İdil'in önemli bir kolu. Bu gezdiğimiz yerlerin hemen hemen tamamında yol kenarlarında çok ciddi petrolle ilgili çalışmalar gördük. Doğal gaz gördük. Şehirleri gayet düzenli, planlı. Köyler bizim Anadolu köyleri gibi değil. Pırıl pırıl, tertemiz. Evleri çok güzel. Bugün değil, dün de güzelmiş belli. Coğrafya çok büyük, hacmi çok büyük coğrafyanın. Tarlaların büyüklüğü, arazinin büyüklüğü çok dikkatimizi çekti. Gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerden önemli birisi de yine bu Bulgar şehri, antik şehir. Burada eski tarihten kalan cami kalıntısı var. Bir türbe diyorlar. Herhalde hamamdan bozma bir yer. Oraya da bir sürü birçok mezar taşını getirmişler, sıralamışlar, dizmişler. Han Mescidi var. Han Sarayı'nın kalıntılarının üzerine gayet güzel bir örtüyle uzay çatı gibi yapmışlar. Korumaya almışlar. Yine orada İtalya'da bastırılmış 500 kilogram ağırlığında bir Kur'an-ı Kerim var. O Kur'an-ı Kerim için bir büyükçe bir yapı yaptırmışlar, cami benzeri. Bunlar dikkatimizi çeken önemli şeyler. Buraları herkesin gezmesini, görmesini tavsiye ediyorum. Kültürümüzün yansımalarını, bizim ruh ikizlerimizin yerleşim yerlerini görmeleri tavsiye ederim. Daha uzun gezmek mümkün olabilirdi ama 9 günlük bir gezi çok daha uzun olursa yorucu olabilir. Böyle bir iki haftalık gezilerle buraların gezilmesini, görülmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir coğrafya, çok geniş bir coğrafya. Orada Türkiye'den gitmiş birçok çalışan insan var. Onları da gördük. Böyle güzel bir gezi oldu. Herkese tavsiye ediyorum.
Ya bir ağzına sağlık. Peki bu gezide anılarını, gördüğün yerleri anlattın. Peki bulunduğun coğrafya itibariyle Rusya'nın genel durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ben kendimi şöyle tanımlayabilirim. Bundan sonra söyleyeceklerim çünkü yanlış anlaşılabilir korkarım. Ben Türkçü, Türk milliyetçisi, Turancı, milliyetçi, ülkücü falan bir adam olarak kendimi tanımlayabilirim. Ben bu şimdi söyleyeceklerim tamamen gözlem, tecrübi gözlem. Devlet beni dünyanın hemen hemen her yerine gönderdi. Eski Rusya'yı da daha önce gördüm. Eski Rusya, yani 90'dan önceki, demir perde yıkılmadan önceki Rusya'da insanların yüzleri hiç gülmezdi. Ciddiyetten çok korku veya ciddiyetten çok memnuniyetsizlik, çekingenlik gibi insanlar karanlık suratlıydı. Şimdi orada benim bu İdil Ural bölgesinde gördüğüm insanlar gayet güleç yüzlü. Eskiden üstü başı perişan insanlardı, kaba şeyler vesaire. Şimdi gördüğümüz gelir seviyesi yükselmiş, giyimleri, kuşamları daha iyi. Hiç paçoz birini görmedik. Bir tane zannederim Endonezyalı mıydı bir şeydi. Böyle bir kişi vardı. Onun haricinde böyle kıyafeti bozuk, serseri tipli birini görmedim. Çok önceleri varmış ama bu Ukrayna Savaşı çıkınca onları toplayıp savaşmaya götürmüşler diyorlar. Genel değerlendirme olarak baktığımız zaman halkta bir yaşamından memnuniyet suratlarından seziliyor. Bunun sebebi de herhalde gelirlerinin artmış olması. Eski tutuculuklarından vazgeçmişler. Dünyaya bizim açıldığımız gibi zamanında onlar da açılıyorlar. Bizim burada gördüğümüz metro mağazaları orada da var. Ukrayna ile savaş içinde oldukları için bir ambargo uygulanıyor deniyor ama orada Fransız ürünleri, Çin ürünleri tabii ki çokça var. Bizde bulunan işte Lay'sinden tut bilmem nesine, bisküvisine filan, Starbucks'ından bilmem nesine hepsi var. Bizde bulunan büyük mağazalara benzer mağazalar var. İçerisi eskiden anlatılan ve bizim de gözlemlediğimiz gibi boş, sadece lahana satılan yerler değil. Bütün ürünler var. Halk alışveriş yapıyor memnun bir şekilde. Bu gezdiğimiz kentleri eski Sovyetlerden kalan binaları restore edip oturuyorlar. Ama yeni yeni güzel, büyük, hacimli, güzel binalar yapıyorlar. Büyük ihtimalle Türk firmaları burada çalışıyor. Lokantaları falan döküntü değil. Bizdeki gibi gayet iyi. Yemek yediğimiz iki yerinde ahçısı Türktü. Çalışanlar lokantalarda ve iş yerlerinde, alışveriş yaptığınız yerlerde çalışanların çocuğu, çalışanların büyük bölümü çocuk sayılabilecek ortaokul öğrencisi gibi genç kızlar ve çocuklar. Çünkü diğer insanların hepsinin işi olduğu söyleniyor. İşsizliği çok düşük seviyede olduğu görülüyor. Kırsal kesimde zaten arazi çok büyük. Ancak işliyorlar. Tarlaların ebatları çok büyük. Yani bir tarlanın bir ucundan bir ucuna yanından otobüsten geçerken 4 dakika falan sürüyor. 5 dakika falan sürüyor. Derinlikleri de öyle tarlaların. Çok büyük ayçiçek tarlaları, buğday tarlaları tarımı yapıyorlar. Patates keza var buralarda. Bir gelir artışı olduğu görünüyor eski Rusya'ya göre. Putin büyük bir ihtimalle halk nezdinde adil bir diktatör olarak algılanıyor gibime geldi orada. Üstleri başları gayet düzgün. Bizdeki gibi teşhirci gibi dolaşan insanlar yok. Belli bir dekoltesi olan güzel giyimli hanımefendiler var. Öyle bir şey yok. Camilerde dikkatimizi çekti. Biraz belli tarikatların adamları camilerde biraz kümelenmiş gibiler. Yine orada da böyle bir faaliyet ufak ufak görünüyor. Genel değerlendirme olarak Rusya halkı gördüğümüz bölgelerde yolları gayet düzgün. Eskiden demir yoluna çok ağırlık veren bir Rusya biliyorduk. Hayalimiz öyleydi. Gençliğimizde öyle söylenirdi, öyle empoze edilirdi veya hakikaten de öyleydi. Ama şimdi çok ciddi dünya standartlarında yollar yapıyorlar. Onu daha sonra yine anlatırım ilerleyen konuşmalarımızda. Büyük ihtimalle petrol gelirlerinin, gaz gelirlerinin bir kısmını halka programlı şekilde intikal ettirmişler. Çünkü halkın cebinde parası var. Karpuz dahil var ki orada yetişmesi mümkün değil. Portakal var. Bizim pek burada çok beğenmeyeceğimiz sıkma portakal gibi portakalı iyi portakal fiyatına satıyorlar. Fiyatlar bize göre çok düşük değil. Çok küçük miktarda düşük.
Öyle eskisi gibi yani 90'dan sonra Rusya yıkıldıktan sonraki ucuzluk falan yok. Bir dünya ekonomisine bir entegrasyon var gibi görüyorum orada. Samara kentine daha gittik. Samara'da Başkurtların çok önemli bir merkezi. Orada Lada'nın fabrikası var. Çok güzel model Lada arabalar yapmışlar. Her model Passat'lara falan benziyor. Bizim o burada gördüğümüz Lada gibi hurda Lada'lardan 9 gün boyunca 3 veya 4 tane gördük. Onlar hiç yok. Hurda araba bizim Doğan görünümlü Şahin filan filan gibi araçlar hiç yok. Çin arabaları, Çin malı arabalar var bayağı. Büyük büyük arabalar var. Savaş halindeki bir ülkede hemen hemen hiç polis görmedik. İki kere bir yolda yol onarımından dolayı işaretleme yapan veya kontrol eden trafik polisi gördük. Başkentinde Kazan'ın devlet binasının, yönetim binasının önünde ki büyük park gibi bir yer var. Orada kenarda dolaşan iki tane polis gördük. Bir başka yerde yine iki tane polis gördük. Yani savaş olan bir yerde öyle bir dikkati çekecek kadar yoğun polis falan görmedik. Havalanlarında gördüğümüz iç turizmi bu bölge çok yoğun çekiyor. Rusya'nın diğer kentlerinden inen uçaklara falan baktığınız zaman çok yoğun uçuşlar var. Ara dolaşırken, kentlerde dolaşırken de bunu gözlüyorsunuz. Çok ciddi iç turist çekiyor. Bizim atalarımızın toprakları, bir taraftan seviniyoruz, çok güzel yerler, bir taraftan üzüldük. Çünkü bizim Türk kardeşlerimiz orada 5000 yıllık, 10.000 yıllık belki ata topraklarında ikinci derece bile karar verir durumda olmayan ama işte yaşantısından memnun filan insan durumuna dalar şu anda. Ukrayna Savaşı'na ciddi şekilde asker alıyorlar. Onların da resimlerini çektim. Her tarafa ilan asmışlar. Şu kadar ruble, şu kadar şey, yılda şu kadar kazanırsın filan gibi. Genç ve 18-40 arasında birçok kişiyi de askere Ukrayna için götürmüşler. Otelleri her türlü, her marka Hilton'lar her yerde var. Benim gezdiğim şehir, 3 büyük şehrin üçünde de Hilton var. Hilton Inn'ler var. Hizmetleri gayet iyi. Bizim standartlarımızda bizdeki gibi bol böyle çok yoğun kahvaltılar olmamakla birlikte bazı Avrupa ülkelerine göre daha iyi kahvaltıları falan var. Zeytini pek bilmiyorlar. Hep Türk ülkelerinde olduğu gibi. Böyle güzel gittik, gezdik. Güzel hatıralarımız oldu. Oradaki Türkler daha önce ben Tatarım diyordu. Biz de biliyoruz. İşte Çuvaş ben Çuvaşım diyordu. Başkurt ben Başkurtum diyordu. Şimdi dolaştığımız yerlerde ciddi bir uyanış var. Ben Başkurt Türküyüm diyor. Ben Çuvaş Türküyüm diyor. Ben Kazan Tatarı Türküyüm diyor. Tatar Türküyüm diyor. Böyle bir de gelişme var. Bir uyanış var. Özellikle gençler arasında, yaşlılar tabii geçmiş dönemden Herhalde biraz daha tutuklar ama gençler, özellikle Türkiye'de tahsil gören gençler çok ciddi şekilde bir Türklük bilinci ve Türklüğe sahip çıkma var. Gezdiğimiz müzelerin bizi gezdiren insanlar hep Türklerden seçtiler, verdiler. Öyle oluyor. Orada müzeleri gezerken layüsel gezemiyorsunuz. Gruplar halinde başınıza bir orayı gezdirecek, orayı anlatacak insan veriyorlar, görevli veriyorlar. Türkçe tam konuşamasa bile Çuvaşlarda, Başkurtlarda, özellikle Başkurtlarla Oğuz Türkçesine yakın anlaşabiliyorsunuz neticeden. Tatarlar da öyle. Unutmamaya çalışıyorlar lisanlarını, kimliklerini kaybetmemeye çalışıyorlar. Zaten Slavlarla görüntü olarak da hemen anlaşılıyor. Özellikle Başkurt Türkleri bizim Anadolu Türklerine çok benziyorlar. Davranış biçimleri de öyle. Daha sinirliler, daha sertler. <laughs> Yani böyle güzel anılar yaşadık.
Özellikle bu Türklük bilincinin uyanışı kısmı çok ilgi çekici abi. Sen peki bu ilerleyen süreçte Rusya'nın bu durumunu stratejik açıdan nasıl görüyorsun? Bununla ilgili bir düşüncen var mı?
Evet, Rusya toprakları bizim bulunduğumuz Kazan, Moskova'ya en yakın olanı işte yaklaşık 800 kilometre falan olması lazım o civarda. Çok büyük bir Rusya'nın, yani Moskova merkezli Rusya'nın çok büyük bir derinliği var. Bizim burada Anadolu'yu gezerken, dolaşırken ben Anadolu'nun her tarafını gördüm. Görmediğim yer yok aşağı yukarı. Çok büyük bir derinlik. Çok büyük bir coğrafya. Yani Sibirya'nın tamamını düşünün. Yeriniz çok büyük. Yani dolayısıyla Rus diplomatlarının, Rus başkanlarının, Rus bakanlarının böyle dik duruşunu bu derinliğe sahip olduklarının şuuru olarak görüyorum. Onu biliyorlar. Onu anladım. Yani biz yani bir kere kıta Avrupa'sı, Fransa'sı, Almanya'sı filan kesinlikle Rusya ile hiçbir şekilde savaşamaz veya baş edemez. Çünkü onların böyle bir derinliği yok. Böyle bir coğrafi, petrol, gaz vesaire kaynakları yok. Kömür, demir, 2 tane sodyum, 3 tane sodyum dağı var. Dağın birini taşıya taşıya bitirmişler. Başkurtlar ayaklanmış, orada bizim kurganımız falan var diye şimdilik durdurmuşlar. Böyle enteresan madenleri var. Bütün köylerde istisnasız gaz var. Yani çok güzel köyler, pırıl pırıl, tertemiz, çok güzel resimlerini çektik hepsinin. Böyle bir derinliğinin olduğunu, stratejik bir derinliğinin olduğunu Rus devlet yöneticileri şuurundalar olarak görüyorum. Öyle anladım. O coğrafya sırtlarını dayamışlar, rahat hareket ediyorlar, bilinçli şekilde dik duruyorlar. Şeyler, İkinci Dünya Savaşı'nda Moskova düşerse ne yapacağız diye herhalde planlamışlar. Şeyde, orada bir kızlara yönelik bir sanat okulunun altında 47 metre derinlikte Stalin 135 kişiyle birlikte savaşı yöneteceği bir şey yaptırmış. Sığınak yaptırmış. Onu da gezdik. Onu yakın zamanda bulmuşlar. Sadece bir kapıdan giriliyor. Kimse bilmiyormuş yani onu. Tesadüfen bulmuşlar. Yerin altına bilmem kaç basamakla iniyorsunuz. Orada Stalin'in masası falan var. Toplantı salonu var. İşte kalacakları yerler vesaire var. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda Moskova'yı kaybederlerse İdil'e kadar çekilmeyi planlıyorlarmış. Onu anladım. Yani rakiplerini o derinlik içerisinde sanki Atatürk'ün Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce Eskişehir'den Sakarya'ya kadar çekilip düşmanı o mesafe içerisinde yorması, ikmal merkezlerinden uzaklaştırması gibi adamlar bunu böyle planlamışlar. Bu derinliğin kendilerine ne fayda sağlayacağını şuurun içerisindeler. Öyle büyük bir coğrafyaya, öyle büyük bir arazinin imkanlarını, üretimini, insan kaynaklarını kullanabileceklerini düşündükleri için böyle daha dik duruyorlar gibime geldi. Bir de bir şey daha dikkatimi çekti. Televizyonlarda, yayınlarda hep anlatılıyor diyor işte İpek yolu şöyle canlanacak, şuradan geçecek, buradan uçacak, işte Körfez'in şurasından Arabistan Yarımadası'na geçecek, oradan şuraya gidecek, oradan işte Gazze'nin altına üstüne gelecek, oradan falan. Benim gördüğüm, üzerinden de araçla geçtiğim Moskova'dan Kazakistan'a, Çin'e kadar Batı standardında 3 şerit gidiş, 3 şerit geliş, birer tane de sağında emniyet bölümü olmak üzere otobana benzer, otoban standardında yol yapmışlar. Üstlerinde tırlar karşılıklı vızır vızır gidip geliyor. Yani Ruslar şu anda benim gördüğüm İpek yolunu yapmışlar. Zaman zaman benzin istasyonlarında durduk. Orada tır şoförleriyle konuştuk. Birkaç tanesi Ahıska kökenliydi. Onlarla konuştuk, ahbaplık ettik. Onların lehçesi Oğuz olduğu için, Oğuz boyu oldukları için gayet güzel bize bilgiler verdiler. Dolu gidip dolu geldiklerini, Çin'e kadar gittiklerini söylediler. Yani bunu da bilmiyorum, strateji geliştiren ve dünyada ve Türkiye'de devlet veya özel üniversiteler vesaire hangisi farkında bulun bilmiyorum. Ben görünce, bunları konuşunca İpek yolunun orada yapıldığını anladım. Rus onu düşünmüş, taşınmış, şimdi yapmış arkadaşlar. Yani bizi yönetenlere veya bu işlere kafa yoranlara onun bunun şeyiyle değil, bir amatöre yakın bir turla gidip gezdik de gezerken bunları rahatça gördük. Bir taraftan oradaki Türk dünyasıyla ilgili uyanıştan dolayı sevindim. Ama öteki taraftan ülkemdeki gelişmelerden bizim stratejik derinliğimiz olan doğumuza, oradaki Türk ülkelerine, Türk devletlerine, Rusya'dan federasyona girmeyip bağımsızlıklarını kazanmış olan Türk devletlerine olan stratejik derinliğimizi bir miktar Ermenistan yok etmişti. Şimdi bu Zengezur koridorunda elimize yüzümüzü herhalde bulaştırdık gibi görüyorum. Bu derinliğimizi, bu stratejik derinliğimizi de kaybetmekte olduğumuzu hissediyor ve üzülüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri oralara gidip görmeye, özellikle imkanlarını, arazinin büyüklüğünü, tabii birçok Her şeyi soramıyoruz, çok yeni tanıyoruz insanları. Toprak rejimini, muhtar var mı yok mu, seçim oluyor mu olmuyor mu, bu gibi şeyleri de sorup öğrenmeye çalıştık. O kısa sürede kurmaya çalıştığımız ahbaplıklarla. Fakat çokça Türk insanı oralarda çalışıyor, iş buluyor, iş kuruyor, kazanıyor. Bir hemşerimi dahi tesadüfen buldum orada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi. Gerçekten çok kıymetli tespitlerde bulundun. Yani bu tespitleri yapmak ve bizimle paylaşmak gerçekten oradaki öngörünü ve vizyonunu da net bir şekilde ortaya koyuyor. Anlattıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen herkese yayını beğenmelerini, paylaşmalarını ve kendilerinin daha önceden ziyaretleri varsa paylaşmalarını rica ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.